Dinozorlar keşfedildikleri andan itibaren insanların hayal gücünü süslüyor ve haliyle popüler kültürde onları içeren bir sürü film, dizi veya çizgi roman görüyoruz. Dinozorlar hakkında çıkmış veya onları içeren bir sürü şey var. Ancak kesinlikle ve kesinlikle akla dinozor filmi denilince ilk olarak Jurassic Park geliyor. Jurassic Park herhalde bu kanalı izleyen herkes için çok özel bir filmdir. Ben olmasam da belki birçok kişinin dinozorlarla tanışmasını sağladı. En sevdiğim film olmasa da gerçekten özel bir yeri var bende de. Her ne kadar bu filmi sevsem de bilimsel anlamdaki yanlışları göz ardı edilemez. Birçok kişi bu filmlerden aldıkları bilgileri olduğu gibi kabul ediyorlar. Yani dolayısıyla paleontoloji hakkındaki birçok kritik konuyu yanlış öğreniyorlar ve bunu düzeltmek de bizim gibi bilim anlatıcılarına kalıyor. Jurassic Park'ın bilimsel altyapısı ve dinozorların gerçekliği hakkında iki video çekmiştim. Bu da onun devamı niteliğinde. Bunu izlemeden önce önceki iki bölümü de mutlaka izleyin derim. Linkleri açıklama kısmına bırakıyorum, oradan izlersiniz. Eğer zaten izlemişsiniz veya konuya hakimseniz videomuza geçelim. Videonun başında dediğim gibi bu bir serinin 3. partı, yani 3. bölümü. Dolayısıyla bu videoda elbette ki bazı dinozorlardan bahsetmeyeceğiz. O bölümlerde eksik kalmış ve yapamadığımız dinozorlara yer vereceğiz. Görmeyi beklediğiniz tür bu videoda çıkmazsa eminim ki önceki bölümlerde bahsetmişizdir. O zaman serinin en güzel sahnelerinden birine sahip olan türümüzle başlayalım. Brachiosaurus. Brachiosaurus Jurassic Park'ta görülen ilk sauropod olmanın dışında bütün serinin en ikonik türlerinden bir tanesi. Genel modeli ve tasarımı oldukça güzel, göze de bayağı hitap ediyor. Ancak şöyle büyük bir sorun var ki bu dinozor bir Brachiosaurus'u temsil etmiyor. Evet, filmde ona Brachiosaurus diyorlar ancak bu çok da geçerli değil. Bunu anlamak için daha filmin yapım aşamasına gitmemiz gerekiyor. Dinozorların tasarlanış biçimini öğrenmemiz lazım. İlk 3 filmde dinozorlar tasarlanırken gerçek fosil örneklerinden referanslar alınmıştı. Bu dinozora ait ilk fosil örnekler 1900 yılında ABD'de Colorado'da bulundu. Enteresan bir şekilde kısmi bir iskeleti bulundu. Bu ölçekte dinozorlar için bu kadar iyi bir fosil örneği nadir bulunan bir şey. Fosiller incelendi ve bunun hakkında bir makale yazıldı. Dinozorun adı Brachiosaurus altithorax olarak belirlendi. Hemen hemen 10 yıl sonra Tanzanya'da, yani Afrika'da benzer büyüklükte ve şekilde bir dinozorun kalıntıları bulundu. Fosiller incelendi ve Amerika'da bulunmuş Brachiosaurus'un başka bir Afrika türü olarak tanımlandı ve ismi Brachiosaurus brancai oldu. Yani Brachiosaurus cinsi altında yeni bir türü sınıflandırmış oldular. Yıllar sonra Jurassic Park'ın daha tasarım dönemlerinde tasarımcılar Brachiosaurus'u modellerken işte bu Afrika örneğini referans olarak kullandı. O yıllarda Afrika'da bulunmuş örnek hala Brachiosaurus olarak geçiyordu. Ancak sonraki yıllarda fosillerin baştan incelenmesi gösterdi ki Afrika'da bulunan örnek Brachiosaurus değildi. İsminin değiştirilmesi gerekiyordu ve adı Giraffatitan brancai olarak değiştirildi.
Kısacası filmde kullanılan model Giraffatitan'ın iskeleti üzerine yapıldı. Yani aslında Giraffatitan olması gerekiyor. Ancak şöyle bir şey var ki hem Brachiosaurus hem de Giraffatitan aynı familya altına sınıflandırılıyor ve birbirlerine bayağı benziyorlar. Bu yüzden Jurassic Park'taki dinozora hala Brachiosaurus demeye devam etmemiz pek bir şey değiştirmiyor. Yine de hataları burada bitmiyor. Öncelikle boyutu fazla abartılmış. Evet, bu hayvanlar gerçekte 15 metre yüksekliğe ve 20 metre uzunluğa sahiplerdi. Yani bayağı büyüklerdi. Ancak pazı kemiğine bakarak bu hayvanın boyunun filmde inanılmaz abartıldığını görebiliyoruz. Şu an ekranda Brachiosaurus altithorax'ın, yani Amerika'da bulunan örneğin pazı kemiğini görmektesiniz. Ortalama bir insandan çok az daha büyük. Hayvan ayakta duruyorken bu kemik yerden 4 metre yukarıdaydı. Jurassic Park'ta ise bu kemik çok daha yukarıda, hatta yandaki ağacı bile aşıyor. Başka bir yanlışlık da hayvanın ayaklarında gözüküyor. Filmde gördüğümüz dinozorun ayakları günümüzdeki filler veya gergedanlarınkine benziyor. Gerçekte ise görece daha küçük parmakları olan ancak tırnakları büyük olan değişik bir ayak anatomisine sahiplerdi. Filmin en göz alıcı kısımlarından bir tanesi Brachiosaurus'un arka ayaklarına kalktığı sahne. Yapılan yeni araştırmalar gösteriyor ki birçok sauropod grubu bunu yapabiliyor. Gerek dövüşmek için gerekse ağaçları devirmek için böyle bir şey gerçekleştirmiş olabilirler. İronik bir şekilde tek bir sauropod grubu arka ayaklarının üzerine kalkamıyordu. Onlar da Brachiosauridlerdi. Yani Giraffatitan, Brachiosaurus ve onların yakın akrabaları bu hareketi gerçekleştiremeyecek tek sauropod grubunu oluşturuyorlardı. Brachiosauridlerin ön bacakları arka bacaklarına göre çok daha uzundu ki bu sauropodlar için de onlara özel kılan bir özellik. Diğer sauropod gruplarında genelde arka bacaklar ön bacaklardan daha uzun oluyor. Bu şekilde iki ayak üzerine kalktıkları zaman vücutlarını taşıyabiliyorlar. Brachiosaurus hakkındaki bir başka büyük yanlış ise onu çiğneyebilen bir hayvan gibi göstermeleri. Bu son derece yanlış çünkü hiçbir sauropodun ne azı dişi vardı ne de çiğnemeyi sağlayabilecek bir kas sistemi. Bunun yerine sadece kesici dişleri vardı ve yaprakları bitkinin gövdesinden ayırmaya yarıyordu. Ayrıca yediklerini bütün olarak yutuyorlardı. Brachiosaurus'ta gördüğüm son hata ise burun deliklerinin konumu. Filmdeki modelde kafadaki crest yani çıkıntıda gösteriliyor. Gerçekte hem Brachiosaurus'un hem de Giraffatitan'ın kafatasları bulundu. Ve açıkçası tam olarak burun deliklerinin konumunu söyleyemesek de kafadaki crest'te olmadığını net bir şekilde biliyoruz. Brachiosaurus'u bitirdiğimize göre sıradaki türümüze geçebiliriz. Bu dinozor muhtemelen bütün tarih boyunca en yanlış gösterilen dinozor olabilir.
Dilophosaurus'u videonun kapağına koymamda elbette ki bir şey vardı. Sonuçta bütün seri boyunca en yanlış gösterilmiş tür kendisi. Normalde Jurassic Park'ın dinozorlarından bahsederken onların olumlu taraflarına da değinirim. Ancak Dilophosaurus'ta bunu yapamayacağım gibi gözüküyor. Çünkü bu dinozorda doğru yapılmış hiçbir şey yok. O zaman boyuttan başlayalım. Dilophosaurus filmde gördüğümüz sahnede oldukça küçük, aşağı yukarı 1 metre bir yırtıcı olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekte ise Dilophosaurus 2 metre yüksekliğinde ve 6 metre uzunluğunda yaşadığı dönemdeki en büyük etoburlardan biriydi. Yaşadığı döneme ait bulunmuş bir ayak izinden yola çıkacak olursak onun tüylü olduğu bile söylenebilir. Tabi bu ayak izi kesin Dilophosaurus'un muydu? O biraz tartışmalı. Dolayısıyla tüylü olduğu da kesin değil şimdilik. Ancak daha fazla fosil bulunursa ilerleyen zamanlarda kesinleşebilir. Filmdeki en uçuk özelliklerinden biri yelpaze benzeri açılabilen bir yakaya sahip olması. Buna benzer bir yapı günümüzde hala yaşamakta olan yakalı kertenkelede de mevcut. Bu ufak değişik sürüngen genelde kendini olduğundan daha büyük göstermek ve avcılarını korkutmak için bunu yapıyor. Eğer bunu beceremezse de çok hızlı koşuyor zaten. Yakalı kertenkelenin iskeletine bakacak olursanız bu açılabilen yaka yapısını destekleyecek kemiklerin varlığını görebilirsiniz. Peki bilin bakalım bu hangi hayvanda yoktu? Tabii ki de Dilophosaurus'ta. Yani Dilophosaurus'un öyle açılabilen bir yakası yoktu. Başka neyi yoktu biliyor musunuz? Zehri yoktu. Evet, filmde bu dinozor üst üste birkaç kere zehir tükürüyor. Ancak gerçekte bunu yapabildiğine dair bir kanıt olmayı bırakın, bunu yapamadığına dair kanıtlar var. Şimdi burada zehirli ve zehirci kavramından bahsetmek istiyorum sizlere. İngilizce'de poisonous ve venomous Türkçe'ye direkt olarak zehirli diye çevriliyor. Aslında İngilizce'deki kullanımları birbirinden farklı. Bu yüzden birkaç sene önce Evrim Ağacı platformu Venomous'a alternatif bir isim olan zehirci karşılığını kullanmaya başladı. Zehirci ve zehirli arasındaki farkı hemen tek bir örnekle anlatabilirim diye düşünüyorum. Bu elimde gördüğünüz şey gerçek bir balon balığı. Balon balıklarının ne kadar çok zehirli olduğu haberlerde falan her yaz gördüğümüz şeyler. Peki balon balığı nasıl zehirli? Ya mesela ne bileyim ısırırsanız size enjekte mi ediyor? Ya da onu yediğiniz zaman mı bir şeyler oluyor? İkincisi tabii ki de balon balığını yerseniz zehirleniyorsunuz. İşte bu tür hayvanlar zehirli olarak yani poisonous olarak geçiyor. Ama ne bileyim engerek, karamamba gibi bu tür zehirci yılanlar işte zehirci diye geçiyor. Çünkü direkt enjekte ediyorlar ki bu da toksinlerini kullanma bakımından zehirli hayvanlardan ayrılmalarına sebep oluyor. Zehrini ısırarak değil de tükürerek enjekte eden yılan türleri de var. Mesela şu an ekranda gördüğünüz iki tane kobra bunu yapabiliyor.
Jurassic Park'ın romanında Dilophosaurus biraz daha farklı görünüyor ancak filmdekiyle aynı olarak zehir tükürüyor. O zamanlar bir hayvanın zehir barındırıp barındırmayacağının fosillerce bilinemeyeceği düşünülüyordu ancak bu doğru değil. Eğer gerçekten Dilophosaurus zehirci bir hayvan olsaydı dişlerinin oluklu olması ve aynı zamanda kafatasında bir yerde zehrin depolandığı keseler görmeliydik. Bunların hiçbiri gerçek Dilophosaurus'ta mevcut değil. Yani Dilophosaurus zehirli veya zehirci değil. Hatta bu bahsi biraz daha yukarı çekmek istiyorum. Filmdeki Dilophosaurus, Dilophosaurus bile değil. 1948 yılında Dilophosaurus'a benzer bazı fosiller Çin'de ortaya çıktı. Ardından 80'lerin sonunda Dilophosaurus cinsi adı altında başka bir tür olarak sınıflandırıldı. Ve Jurassic Park'ın yapım aşamasında Dilophosaurus modeli için referans olarak bu örnek kullanıldı. Film çıktıktan sadece bir sene sonra 1994'te bu örnek Sinosaurus olarak tekrardan isimlendirildi ve Dilophosaurus'tan ayrıldı. Sinosaurus'un da pek bir farkı yoktu aslında Dilophosaurus'tan. Filmdekinden daha büyüktü, açılan bir yakası yoktu, zehirli değildi ve muhtemelen tüylüydü. Dilophosaurus da bu şekildeydi. Şimdi filmde kuşlarla dinozorlar arasındaki bağı kurmamızı kolaylaştıran Gallimimus'a bir göz atalım. Gallimimus hakkında aslında çok da bir şey diyebileceğimi zannetmiyorum. Bu dinozorlar Ornithomimidler dediğimiz bir gruptan gelmektelerdi ve hepsi tüylerle kaplıydı. Günümüzdeki deve kuşlarına benziyorlardı ve hemen hemen onlar kadar hızlı koşuyorlardı. Gallimimus'un tıpkı filmde gördüğümüz gibi gruplar halinde yaşadığı düşünülüyor. Çünkü Gobi Çölü'nde, Moğolistan'da birden fazla Gallimimus'a ait ayak izleri aynı bölgede bulundu. Kuşumsu davranışları ve sesleri çok güzel bir şekilde yansıtılmış. Tabii ki filmdeki diğer teropodlar gibi onların da kolları öne bakıyor. Normalde yana doğru bakmaları gerekiyordu. Ancak bu hatayı ilk bölümde bahsetmiştik zaten. O yüzden tekrarlamak istemedim. Gallimimus gibi ornithomimid dinozorların dişleri yoktu. Filmdeki modelde dişler var mı bunu bilmiyorum. Jurassic World'daki yani ilerleyen filmlerde var. Ancak bu filmde var mı tam emin olamadığım için yine de bunu ekleyeyim dedim. Filmdeki boyutu da gayet iyi yapılmış. Yani tüyler dışında açıkçası benim çok fazla üzerine basabileceğim bir hatası yok. Ve en iyisini en sona saklamak istedim. Biraz çarpıcı ve heyecanlı gelsin istedim.
Dr. Grant?
Boy, do I hate being right all the time.
Tyrannosaurus Rex yani T-Rex. Bir diğer deyişle dinozorların yegane kralı.
Film boyunca varlığını hissettiren, ağırdan alsa da etkili bir şekilde sahneye giren ve girdiği zaman da akıldan bir daha çıkmayan bir dinozor T-Rex. Herhalde şu ana kadar dinozorlar hakkında çıkmış hemen hemen bütün içeriklerde T-Rex öyle ya da böyle var. Kendisi yoksa bile adı var. Hakkında en fazla makalesi yazılmış, en çok araştırılmış ve en iyi bildiğimiz dinozorlardan biri T-Rex. Peki Jurassic Park, afişinde bile T-Rex'i kullanmasına rağmen bu dinozor hakkında neleri yanlış yaptı? Belki Dilophosaurus kadar olmasa da oldukça fazla. O zaman en büyük hatadan başlayalım. Hayvanın nasıl gördüğünden. Dr. Grant'in o meşhur sözünü unutmayalım. Hareket etmezsen seni göremez. Alan Grant bu sözü söylediğinde daha adaya gitmemişti. Daha filmin başındaki kazıdaydı. Yani bunun kurbağa DNA'sıyla falan hiçbir alakası yok. Düpedüz uydurmuşlar. Peki gerçekte T-Rex nasıl görüyordu? Rex'in gözleri tıpkı biz insanlarda olduğu gibi kafanın tam olarak önünde konuşlanmıştı ve bayağı geniş bir görüş açısına sahipti. O kadar iyi bir görüşe sahipti ki günümüzdeki kartallardan, şahinlerden ve doğanlardan daha iyi gördüğü bile söylenir. T-Rex'i T-Rex yapan özelliklerden biri bence budur, ancak Jurassic Park'ın modelinde bunu görmemekteyiz. Bir başka hata ise T-Rex'in dudaklarının olmaması. T-Rex gibi teropod dinozorların dudakları vardı. Bu şekilde dişleri dış etkilerden korunuyordu. Uzun zamandır tartışılan bir konuydu bu. Ancak birkaç ay önce yayınlanan bir makale bunu sonunda kanıtladı. T-Rex'in ve diğer teropod dinozorların dudakları vardı. Filmin bu dinozor hakkında gösterdiği bir başka yanlış ise onun hızı. John Hammond filmin başlarında T-Rex'in hızını 51 km olarak ölçtüklerini söylemişti. Son araştırmalar gösteriyor ki T-Rex koşamayan bir hayvandı. Saatte 11 kilometreye ulaşabiliyordu. Ancak bu da hızlı yürüyor gibi bir şey oluyor. Şunu kabul etmek lazım, bu filmde T-Rex'in kükremesi gerçekten kulak çınlatan cinsten. Peki bu mümkün mü? Yani gerçekten biz dinozorların kükrediğini biliyor muyuz ya da öyle mi düşünüyoruz? Dinozorların sesleri hakkında bir video yapmıştım. O yüzden kısa keseceğim. Hayır, dinozorlar kükreyemiyordu. Özellikle T-Rex ağzı kapalı gurultular veya hırıltılar tarzı sesler dışında hiçbir ses çıkaramıyordu. Ve son olarak T-Rex'in tüyleri var mıydı dersiniz? Bunun cevabı sandığınızdan biraz daha karışık olabilir. T-Rex'in şu ana kadar bulunmuş hiçbir tüy kalıntısı yoktur. Bunun karşılığında pullu bir deri kalıntısı vardır. Aynı şey derisi korunmuş en yakın akrabaları için de geçerli. Hepsini toparladığımızda elimize böyle bir diyagram çıkmakta. Gördüğünüz üzere büyük bir kısmı daha bulmamışız. Tiranozoritlerin atasal gruplarından olan Proceratosaurid Tyrannosaurioidlarda Dilong ve Yutyrannus tamamen tüylerle kaplıydı. Bu da birçok soru işaretini beraberinde getirmenin dışında tiranozorların atasal konumlarından beri tüylere sahip olduğunu gösteriyor aslında. Ancak T-Rex demin saydığım türlerden çok daha büyüktü ve çok daha sıcak bir yerde yaşıyordu. Yani pek fazla tüye ihtiyacı yoktu.
Günümüzdeki çoğu paleontolog T-Rex'in yavruyken tüylü olduğunu ancak büyüdükçe bunları döktüğünü düşünüyor. Jurassic Park yetişkin bir T-Rex'i pullu göstererek doğru bir şey yapıyor şimdilik. Ve evet, Jurassic Park ne kadar gerçekçi diye başladık ve şimdi de bitirme zamanı. Jurassic Park bu kadar gerçekçiydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.